5 büyük ligde atılıp Puskas alan bütün gollerin hepsi Premier Lig'den. Bunları sayabilir misin?
Premier Lig dışındaki büyük liglerde Puskas alan gol atılmamış yani. İlginç bir bilgi.
Aynen öyle.
Hatırladıklarımdan deneyelim. Lamela'nın Rabona golünün aldığını hatırlıyorum.
Doğru.
Garnacho'nun attığı müthiş röveşata golünün aldığını hatırlıyorum.
Doğru.
Heung-min Son'un herkesi ipe dizerek attığı bir golün Puskas.
Aynen, defanstan deparla çıktığı var.
Evet, aldığını hatırlıyorum. Cristiano Ronaldo'nun ilk Puskas ödülünü Porto'ya attığı Şampiyonlar Ligi golüyle attığını hatırlıyorum ama bu senin dediğin şeye girmiyor.
Evet.
Bir İngiliz takımıyla atıyor ama girmiyor.
Girmiyor, evet.
Diğer ikisi şu an aklıma gelmiyor.
Aslında o dönem çok tartışmaya konusu olmuştu. Bunu Messi her sene atıyor aslında denmişti.
Ben hatırlayamadım.
Kendisi Mısırlı bir oyuncu.
Salah mı? Tamam, hatırladım. Güzel goldü ya.
Güzeldi.
Son bir tane kaldı bilemediğim.
Evet.
Yine bir ipucu rica edeceğim senden.
Burada çok estetik bir vuruş yaparak akrep vuruşu diye tarif ettiğimiz bir vuruş yapmıştı.
Aa, tamam. Olivier Giroud. O gol gerçekten müthiş bir goldü.
Evet. Gerçekten çok güzeldi.